Hadi kızım.
Hadi, hadi lan.
Hani kızım? Hani? Hani?
Hadi aport.
Hani? Hani? Kap. Kap.
Bak ben senin altına geldim bana.
Kap. Aşağı inecek bu zaten.
Tamam abi.
Hani? Senin de görüşünü kapatıyorum da gelsene Bilal.
Hadi hop.
Hani?
Evet değerli dostlar şu anda 3 köpeğimiz de fermada.
Hadi kızım. Hani? Hani?
Ay yavrum benim ben.
Hani? Hani? Hadi.
Avın en güzel anı.
Evet. Avcılığın en güzel anı, en heyecanlı anı.
Evet.
3 köpeğimiz fermada.
Kuş da kaçtı kaçacak.
Ayağını
Kalktı.
Ne oldu Fevzi?
Bak ben vurdum.
Tasma aldı, vuruldu.
Getir gel.
Fevzi tebrikler.
Gel. Gel.
Kalkmıyor hayvan ya.
O vurulanı görüntüleyebildin mi?
Hay anasını.
Nereye gitti mi?
O tarafa giden manken.
Gitti ya.
Evet.
Buyurun Mustafa abi.
Çok güzel. Papuç gibi bir bıldırcın. Çok güzel. <laughs> Büyük, iri bıldırcın. Bıldırcınlar. Bunlar e, bıldırcının sonu. Bundan sonra artık e, siyah bıldırcın. Yani kestane bıldırcını gelecek bunlardan sonra.
Hadi kızım.
Bunlar bıldırcının sonu, son mevsimi. Herkese rastgele efendim.
Bakalım bakalım. Bakalım ya.
Ya mesafe yakın ormana çıktı zaten. Attık ormanda ama.
Avın en güzel anı.
Evet. Avcılığın en güzel anı, en heyecanlı anı.
Evet.
Üç köpeğimiz fermada.
Ay yavrum benim. Kuş da kaçtı kaçacak. Buyurun Mustafa abi.
Evet.
Hadi benim kızım.
Hadi.
Hadi benim.
Hadi Çuko burada, Çuko. Çuko burada.
Hani?
Burada kızım.
Hani.
Hani, hani,
Hani?
Hadi.
Hadi kızım.
hani, hani, evet, koku.
Şu an bir koku var. Tam şey değil de.
Gezmiş burada.
Dur bakalım. Şöyle alttan falan kaldırabiliriz.
Burada kuş gezmiş. Şu anda koku var burada. Köpekler kokuda. Tam kesin bir ferma değil.
Hani? Hani?
Bakacağız. Kalkabilir de oynak kuş.
Hadi.
Belki şöyle alttan.
Hadi. Hani kızım?
O ne yaptı öyle ya?
Manke. Evet.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Evet manke attık Mustafa abi.
Manke attı. Fevzi.
Ara sıra olacak ne yapalım?
Yanıma gel.
Olacak tabii. <laughs> Olacak. Evet Fevzi, sevgili kardeşim Fevzi dostumla geçen hafta bir av yaptık.
O olmaması lazımdı ama.
Bu hafta da birlikte avlanıyoruz. Bundan 15 yıl önce olağanüstü çulluk avları yapmıştık. 15 yıldır bir araya gelmemiştik. 15 yıldır hiç birlikte avlanmamıştık. 15 yıl sonra kısmetmiş yine sevgili kardeşimle avlanıyoruz efendim.
Evet, evet.
Ben Yenibosna Avcı Derneği Başkanı Mustafa Kerimoğlu efendim. Fevzi Berber arkadaşım.
Gel buraya. Çek çek. Tom'u da çek.
Gel, gel. Gel, gel buraya. Kalk. Kalk. Hayır. Benim köpek biraz kıskanç.
İyi yapıyor.
Ağzında kuş vardı ya.
Abi onun için yapıyor. iyi yapıyor. Yapar köpek kıskanır. Avını, avını kıskanır.
Buyur Mustafa abi.
Evet Fevziciğim tebrik ederim. Çok güzel bir atıştı. Çok güzel bir atış, çok güzel bir vuruş. Tebrikler kardeşim.
Heh. İyi. Haydi.
Hadi kızım.
Hadi. Hadi.
Gel buraya. Gel buraya. Yanıma gel.
Hani kızım? Hani?
Hani?
Ya sen o köpeğe niye bakıyorsun mübarek? Gel. Rex gel buraya. Şeyi bırakıyor köpeğe bakıyor ya.
Hani? Hani?
Hadi bak. Hadi.
Hani? Ha. Yanıma gel. Yanıma gel.
Rex. Rex.
Çek. Gel buraya. Şşt, gel buraya. Gel yanıma. Aha.
Hadi.
Gel. Şşt, gel buraya.
Tamam. Hadi.
Ya mübarek.
Bu manke olmasın ya.
Olmasın. Hadi bakayım. Hadi olmasın. Hani? Hani? Hadi kızım. Hadi. Getir kızım.
Bravo. Getir Çiko.
Gel. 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 Gel bakalım. Gel.
Gel kızım hadi.
Aferin. Tamam.
Gel Çiko, Çiko burada gel.
Bırak. Bırak.
Çiko gel. Çiko gel burada gel. Gel. Çiko buradayım.
Evet.
Çiko. Buradayım Çiko gel.
Güzel atıştı.
Gel Çiko.
Hadi rastgele.
Rastgele at çantaya.
Hoppa.
Hadi bak. Gel. Bir tane fişek at İsmail abi.
Şşt. Şşt. Fermada.
Hadi kızım. Haydi.
Dur girsin daha. Onda da var.
Burada da olabilir baksana.
Duruşlara bak duruşlara. Ayaklarına bir baksana şunlara. Hazır mısın?
Ben buradayım hazırım.
Hadi bakayım. Hadi kızım.
Heh.
Hani kap.
Şeydeyiz ya hemen suyun üstündeyiz gel.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Hadi.
Hani hadi kızım. Kap. Kap. Hadi.
Haydi.
Hani. Hadi. Hani.
Hadi.
Hadi. Hadi kızım.
Tut.
Hani.
Mustafa abi öbür tarafa kaçacak ha.
Hani. Daha belli değil, belli değil.
Tamam ben arkadayım ya.
Hadi tamam.
Tamam.
Hani.
Haydi.
Hani. Hadi.
Tut.
Tam önünüzdeyim bak.
Tamam tamam biz atmıyoruz o tarafa abi. Sen orada bekle.
Haydi.
Bu tarafa giderse biz atacağız zaten. Hani kızım? Hani? Hadi kızım.
Allah Allah.
Yürüdü daha öteye ya. Hani? Hadi kızım. Hani? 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 Hadi kızım. Aha. Hani? Hani? Tamam tamam. Hadi kızım. Lucy girdi ormana ya baksana ya. Hani? Orada mıydı? Hani? Hadi kızım. Hani? Hani?
Ne oldu gitti mi? Öteye. Hani? Hadi kızım. Hani?
Çıkmıyor, çıkmıyor ormandan.
Hadi kızım. Hani kızım? Hadi kızım.
Vardır orada kuş ha. Fevzi.
Ha?
Kuş çalıdadır ha.
Ama çıkmıyor.
Çalıda zaten çıkmıyor da. Doğanın harikası bunlar.
Haydi kızım.
Böğürtlen. İşte av bahanesiyle güzel de bu doğanın güzel bitkilerinden böğürtlenleri afiyetle yiyoruz. Tamam teşekkür ettim.
Evet.
Hmm, tamam.
Murat kardeşimiz biraz önce avı terk etti. İşi vardı yukarı köye çıktı. Köyden gelirken bize sağ olsun yiyecek getirmiş. Kahvaltımızı sabah yaptık ancak öğlen oldu. Karnımız da acıkmıştı. Çok da iyi geldi efendim. Bu arada köpekler de istiyor.
Sen silahını aldı gel abi. Tom!
Hani?
Tom!
Evet.
Hadi kızım.
Evet.
Kalkmıyor ya.
Kalkmıyor. Yok bulacaklar da abi.
Hadi kızım.
Kuş var.
Hadi.
Olmaya da kalkmıyor. Kuş kalkmıyor. Hakikaten o çok sıkı olduğu gibi. O çok sık. Kuş kalkmıyor bir yere saklanıyor.
Var var dur acele etme.
Yürüyor otun
Hani kızım?
Kalkacak.
içinde köpekleri de atlatıyor.
Hani?
Bulacaklar abi.
Hani?
Hadi lan.
Yavru nerede ya?
Hani? Top! Top!
Hadi.
Hadi kızım.
Murat'la mı gitti?
O Murat da gitti herhalde Mustafa abi.
Hani tabi ekmek verdi ya ona. Hadi kızım. Hadi kızım. Aha.
O niye bıraktı burayı?
Bıraktı boş da onun için daha.
Evet Mustafa abi tebrikler.
Teşekkür ederim Fevziciğim. Teşekkür ederim. Güzel atıştı değil mi?
Çok güzel atıştı abi.
Ee, buradan giriyor. Burada yer var da onun için.
Abi bakalım abi buraya.
Hadi sen.
Burada kuş 5 5 tane kuş var.
Zomlayabiliyor musun? Belli oluyor mu? Evet orası kar. Haziran hatta bazen Temmuz ayına kadar da orada kar kalabiliyor.
Evet.
Yüksek olduğu için.
Mankat.
Bu ne ya? Çelik yelek mi giydin be? Bu ne ya? Fevzi senin gibi bir atıcı. Çelik yelek mi giydi bu hayvan ya?
Galiba öyle Mustafa abi.
Evet. <laughs> çelik çelik yelek giymiş.
Kalkar bak.
Hadi Murat.
Şşt, gel kızım hadi. Hani kızım? Bak o da oradan fermada görüyor musun?
He.
Hepsini al hepsini. Hadi kızım. Hani kızım?
Hani Çiko?
Hani?
Hani Çiko? Tut Çiko.
Hadi.
Hadi.
Hadi kızım.
Tut Çiko.
Hadi kızım.
Hadi tut, tut Çiko.
Hani? Hani?
Tut Çiko.
Hadi kızım. Hani? Kap.
Hadi. Tut Çiko.
Oraya mı kondu buraya?
Acaba
He? Hayır. Ha bu başka galiba ha?
Hani?
Ha.
Hani?
Bu başka.
Hani?
zevke bak ya. Şu zevke bak ya.
Hani? Hadi kızım.
Hadi.
Hani?
Şu zevke bak.
Az böyle gel.
Köpeklerin arası. Fevzi bu yana gel. Fevzi bu yana gel. Kameranın önüne girme.
Hani? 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 Hani kızım?
Bozdular.
E, Yürüdü yürüdü.
Yürüdü.
O ne lan? Tom ne yapıyorsun lan? Tom!
Yün bulmuş. Yün. Gel Tom. Gel.
Gel buraya.
Gel burada gel. Hadi gel.